Heykeller göreceğiz. Yalnız uzaktan bakalım. Bunlar da ilk defa e, Yunanlı ustalarla, burada çünkü Büyük İskender'in kurduğu şehirler var. Ee, Yunan usulü paralar basar. Tabii yerel halkla işte onu bilmem ne beyinin kızıyla evlendiriyor. Türkmenistan'da, o Afganistan'da vesaire. Bir sürü burada Büyük İskender'in yarattığı beylikler vesaire, o krallıklar çıkacak. Şimdi Budist sanatı da ilk defa e, Buddha'nın heykelleri bu etkiyle e, yaratılacak. Buddha'nın ölümünden üç yüz dört yüz yıl sonra ama e, şeyde e, Sarnath, e, Delhi'nin Varanasi, Delhi'nin kuzeyinde de bağımsız olabilecek orada da bir heykel sanatı çıkıyor.
Varanasi.
Bilmiyorum, o çok ayrıntılı e, orasını. Yani bu İsa'dan önce Gandhara dendi mi e, işte birinci yüzyıl falan gibi. Buddha'nın ölümünden dört yüz yıl sonra başlayan bir sanat. Buna Gandhara deniyor çünkü Gandhara işte Kuzey e,
Pakistan.
Pakistan, e, Hindistan'daki bir bölge. En çok oradan çıkmış. Avrupa müzelerinde vesaire çok var. Yani bak, bakarsanız duruşunda falan böyle Apollon gibi. Başının üstünde bakın karşıda Buddha'nın başı e, topuz, topuz yapılmış.
Zeus gibi.
Mesela o topuz tamamen Apollon heykellerinden bildiğimiz bir şey. Sonra tabii bu havadan başka bir e, heykel sanatı çıkacak. Kafamızda Asya, Budist heykelden değil mi? Daha çok onlar var. Çok karmaşık hatırlıyorsunuz. Bunlardaki Yunan e, heykelinin havasını, duruşu, sakinliği, dinginliği hissetmeye bakalım. Çünkü Yunan heykelinde öyle bir dinginlik, sakinlik vardır klasik döneminde. Evet, Gandhara'nın önemi bu.
Yunan artı Budist. İki büyük kültürün karşılaşmasında ortaya çıkan bir...
Evet. Nefis bir melez.
Evet, evet.
Yani bu duruşlar, bu kıvrımlar, e,
Hiç Budist tarzı değil. Yani Buda deyince bize Tibet akla geliyor. Yani Tibet ya da Hindistan.
evet.
Bu, bu, bu resmen Grek havasında. Yani Yunanlaşmış bir Buddha.
Ve hepsi bıyıklı.
Hepsi bıyık.
E, güzel bıyıkları vardı.
Ha baksana bıyıkları, evet. Bizim klasik Buddha hep şeydir, keldir, saç maç yoktur, sakal da yoktur. Güzel mesela olabilir. Yunan Buddha gibi düşün. Bak şuna bak. Bak, oo, etekler falan tam Roma şeyi, hani var ya Roma askerlerinin şöyle sallanan etekler olur.
Ama yerel bir katkıyla birlikte.
Çıkmış ya.
Değil mi?
Yani Yunanlıların Buda'yı algılaması böyle olmuş. Bununla karşılaşınca ya bu büyük bir adam, bu nedir? Deyince, hadi biz de bunu yapalım deyince kendi işlerine benziyor.
Bunlar Buda'nın e, hayat hikayelerinden e, şeyler, sahneler.
Yaşamı, evet. Görüntüler.
Nasıl hani İsa'nın hayatının çeşitli evreleri e, renklendirilir, seslendirilir, okuma yazma bilmiyor. Onun gibi işte Buda'nın sarayından ayrılması, şusu busu bir sürü hikaye var.
Hı hı. İşte.
Şu büyük heykellere bakın, bakın.
Tabii. Bodhisattva. Gene gaytan büyük yani.
Bıyık.
Takma bıyık gibi duruyor.
Ama şu e, bezemeler bunlar Hint, yani buraların işi. Bunlar Yunan Roma değil. Ama şu kıvrım, e, duruş falan, e, hatta hatta arkasındaki ayla, ayça, hale tas tamam Yunan Roma geleneğinden oldu.
Hale.
Yani bu buralarda olan kutsallık, hani azizlik işareti diyebildiğimiz hani bir şey vardır ya arkasında.
Aura.
Tamam.
Ha, o, o Asya'da olan bir şey değil. Bu Yunan Roma geleneğinden onu eklemişler. Klasik Budist sanatta böyle bir şey yok.
Asla.
Evet, İsa'nın da haresi var.
Peki bir de şeyi alalım bir saniye.
Evet.
Ee, dil tarihte hangi bölümde bu konuda çalışıyorsun?
E, eski çağ dilleri ve kültürleri bölümü, yani eski Yunanca, e, Latince, Yunan-Roma uygarlığı metinlerle uğraşıyorum ama bu çok özel ilgiden.
Evet, tam senin.
Yani e, bizde eski çağın kıyısıdır bu, pek e, uğraşan yoktur. Ben müzelerde şaşırıp başladım.
Buraya ilgi duydu oraya. Aa, Standing Buddha. Bodhisattva.
Buda'nın evlilik töreninde üstü örtülü kabartması varmış burada.
Bak kafada gene topuz. Bu sefer köse oldu ama bıyık var biraz.
Evet. Evet.
Sakal gitti.
Badem bıyık.
Evet. Harmaniyeyi görüyor musun üstündeki örtüyü? Gene aynı kıvrımlar ve bak şu butonu takmış şuraya tek tek şeyle, ne onun adı?
Düğmeyi.
Düğmeyle tam Roma askeri. Bizim hani Ben Hur filmini falan seyredersiniz, hepsi buradan tek düğmeli bir giysi vardır.
Şimdi mesela şu duruş e, mühimdir. Bakın çok basit bir şey yapıyor. Bir ayağı hafif önde ama o nasıl bir e, hareket kazandırıyor. Bu Yunan heykelinde çıkma bir şeydir.
Burada sağ, burada sol.
Hafif böyle döner. Yani şu duruş, burada kaç çeşit hüner, tarihsel bilgi olduğunu hissedelim. Yani şu duruş, bu ne Java heykelinde, ne şununda, bununda var olmayan bir şeydir değil mi Zafer? Yani şurada bir Yunan-Roma hissediyoruz.
Neden şey yok mesela meditasyon pozu, e, mudra, mesela Hint Budaları her zaman mudralıdır. Bir eliyle enerji verir. Diğer yerde oturuyordur, gözü kapalı. Bunlarda ibadet yani dini yönü yok. Ayaküstü duran bir adam. Hiç meditasyon yok yani.
Evet.
Gandhara demek ki çok fazla o işin o yanını almamış. Oturan Buda görmedim.
Hmm.
Hepsi ayakta.
Doğru.
Belki görmedim.
Şurada var ama bir tane.
Ha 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 işte. Bak elini şey yapmış.
Ha.
Laf edin tamam oldu tamam anlaşıldı. Evet evet evet. Pardon geri aldım.
E ama yani şunları uzaktan ha
Bu hepsi Zeus şey.
Şu mesela.
satir falan.
Şu resmen şey ya.
Ha, satir.
Bizim Türkiye'de tonla gördüğümüz şey. Ama Antalya Müzesi'ne git hepsi bunlardan. Kıvırcık saçlı. Bir de mermer olduğu için daha da yakın. Ha beyaz onlar siyah.
Vallahi uz- uzaktan göster. Sen ben, ben de Yunan Roma derdim. Fotoğrafını göstersen uzaktan.
Şu kıvırcık saç meselesi şimdi. Mesela bu da her zaman kıvırcık saçlı gösteriliyor. Hintli ise eğer. Ama Hindistan'da şu anda kıvırcık saç yok. Hepsi düz saçlıdır. Nasıl oluyor o zaman Buda'nın ailesi, soyu kıvırcık saçlı bir soyu?
Ha. Sanattaki hani bir
Bak mesela saçı görüyor musun?
konsensus. Evet. Söylediğin hani ayrıntı e, çok güzel, e, önemli, ilginç.
Hı hı.
Ama yani ailesiyle gerçekçi bir resim aklımızda olmasın. Yani orada bir sanat geleneği oluşuyor. Yunan'dan kalma. Orada da hep kıvırcıktır.
Hep kıvırcık.
E, kı- çünkü usturayla kesiyorlar.
Ama
E, orada böyle kıvır kıvır görünür. Evet, bu çok ilginç senin söylediğin.
demek ki olabilir, olabilir.
Buda'nın Hindistan'da düz olması.
Evet olabilir. Yani tabii ama iki bin beş yüz yılda insanların kıvırcık saçları düze de geçmiş olabilir. Şu anda Hindistan'da ben kıvırcık saç çok nadirdir, bilirsin.
Değil mi? Tabii, tabii, tabii.
Çok nadir. O, o ırkta kıvırcık yok.
Tabii.
Yok.
Evet, evet.
Ama demek ki bu ırkta biraz daha farklı. Tibet tarafı, Nepal tarafı olabilir.
Kuzey. Evet.
Yani doğum yeri şu anda Tibet şeyde, Nepal sınırlarında biliyorsun, Lumbini. Buda'nın doğum yeri Hindistan. Bunların dibi yani.
Bir de evet.
Arada Lumbini inşallah isterim. İnşallah. Sen gittin.
Hac yeri.
Gittin ne biçim tapınaklar, heykeller.
İşte.
Ha. Bak ne kadar yakışıklı bir şey.
Roma kafası.
Ee, ya Midas onu. Ama bu oturan Buda güzel bak.
Not video, not video.
Kral Midas'ı benziyor. Ha,
Alçıymış.
Video, no, no video, this picture. Not allowed.